Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Piyasalara bakacak olursak küresel piyasalarda Uzak Doğu tarafında karışık seyir söz konusu. ABD tarafında dün pozitif kapanışlar vardı. Vadelileri de şu an için olumlu seyrini sürdürmekte. Avrupa tarafında ise yine olumlu hareketler var. Dün DAX'ta %1'e yakın yükselişler vardı. Vadelileri de şu an için olumlu şekilde seyretmekte. Yurt dışından önemli veri akışları olacak. ABD'den enflasyon verisi gelecek. Çok ciddi şekilde hem enflasyonda hem çekirdek enflasyonda düşüş bekleniyor. Eğer bu beklentiler dahilinde gerçekleşirse piyasadaki yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Beklentilerin altında da gerçekleşirse çok çok daha fazla, yani beklentilerden fazla eğer düşerse enflasyon veya çekirdek enflasyon yine piyasalara olumlu yansıyacaktır. Değerli metallere de olumlu yansıyacaktır. Ama beklentilerden daha az düşer veya düşmez ise o zaman biraz daha piyasalarda sıkıntı olabilir. Satış baskısı artabilir. Değerli metallerde de keza öyle. Neden? Çünkü enflasyon eğer haddinden fazla veya beklentiler dahilinde düşerse Fed zaten bir faiz arttırımı beklenmiyor. Yani çok az bekleniyor. O zaman kesin faiz arttırmayacak beklentisiyle piyasalarda yukarı yönlü hareketler hızlanacaktır. Yine keza altınla ve gümüşte, yani değerli madenlerde de bu olumlu hava devam edebilir. Bu yüzden bunu söylemiş olalım. Çarşamba günü Fed'in faiz kararı olacak. Bugün de enflasyon verisini yakından takip ediyor olacağız. Bizim iç piyasaya dönecek olursak, bizim piyasamız 5588 puanda kapanışını gerçekleştirdi. Endekste bakacak olursak 5700 tarihi zirve seviyesini test ettikten sonra biraz satış baskısı geldi. Burada kabaca 5450 seviyesi bizim destek noktamız olacaktır. Bu noktaya kadar gelen satışları kar satışı olarak algılayıp kısa ve orta vadede yukarı yönlü hareketlerin süreceğinin sinyalini verir. Ama 5450 seviyesinin altında bir kapanış gerçekleştirirse eğer, o zaman satışların rengi biraz değişebilir. Satış baskısı hızlanabilir. 5380 arkasından 5250 seviyesi takip edeceğimiz destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır değerli izleyiciler. 5450 seviyesini kırsa bile Kademeli olarak geri çekimler devam edecektir ama buradan hani döndü tekrar 5000'lere doğru geri gelecek gibi bir şey düşünmek çok doğru olmayacaktır. Eğer 5450 kırılırsa kademeli olarak yine orta uzun vade için alım fırsatı verecek olan hisse senetleri olacak diye düşünüyoruz değerli izleyiciler. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Ben sözü şimdi Burak'a aktarayım. Burak, hoş geldin.
Günaydın, iyi sabahlar. Aslında bugünün tek önemli haberi Sasa tarafında. Onu kısaca konuşalım istiyorum. Şimdi dün akşam da çeşitli basın organlarında haberler çıktı. Şimdi bununla ilgili olarak da Sasa zaten çok kısa bir süre önce açıklama yaptı, kapa bir açıklama yaptı. Buna göre Erdemoğlu Holding yaklaşık 66.9 milyon lot Sasa hissesi satıyor olacak. İşlem 15 Haziran'da gerçekleşiyor olacak. Yani 2 gün sonra Perşembe günü gerçekleşiyor olacak. Erdemoğlu bu hisseleri kime satacak? Yabancı yatırımcılara satacak. Nitelikli yabancı yatırımcılara satıyor olacaklar. Hangi fiyattan satıyor olacak? 53 lira hisse başı fiyattan satıyor olacak. Dünkü kapanış biliyorsunuz 62.60 kuruş düzeyinde. Yani %15.3 gibi iskontoyla satıyor olacaklar. Erdemoğlu bu satıştan ne kadarlık bir gelir yaratacak? Yaklaşık 3.5 milyar, 3.6 milyar TL civarında. Peki bu nakdi ne yapacak Erdemoğlu Holding? Çok büyük kısmını Sasa'nın yayınladığı borç enstrümanlarını alıyor olacaklar. Yani Sasa'nın borcuna katkıda bulunacaklar. Yani 3,5 milyar TL kabaca şu an euroya bölsek işte 120-130 milyon euro civarı bir o civarlarda bir şey ediyor. Yanlış hesaplamıyorsam. İşte Sasa'nın yaklaşık 1,5 milyar euro civarında bir borcu var. Yani Sasa'nın borcunu biraz daha hafifletmek için bu satışı gerçekleştiriyor olduklarını anlıyoruz. Ve yine satış sonrasında da Erdemoğlu Holding 90 gün boyunca Sasa hissesi satmayacak. Yani bir lock-up periyodu 90 gün olarak belirlendi. Bundan sonra önümüzdeki 90 gün boyunca yeni bir hisse arzı Erdemoğlu Holding tarafından gelmeyecek ve satış sonrasında da yine Erdemoğlu Holding %59.7 paya sahip olacak. Tabii bunun detaylarını hani sizlerden soru gelirse de konuşuyor oluruz. Genel olarak ben de bu şekilde özetlemiş olayım.
Hızlıca sorulara başlayalım. Birçok soru var. Viop daha açılmadı değerli izleyiciler. İş menkul değerler ne zaman bölünecek demiş bir izleyicimiz. Burak bir de ha, buyur buyur buyur, devam et.
Şimdi söyle, onu hızlıca söyleyeyim.
Direkt cevapla.
Kısaca hani öyle gidelim. Şimdi bak şöyle söyleyelim. %300 civarında bir bedelsiz başvurusu var. Ama gördüğüm kadarıyla, haberlerde okuduğum kadarıyla bir SPK'ya başvuru yapılmış. Ama henüz onay gelmemiş gibi anlıyorum SPK başvurusunda. Onay geldikten sonra zaten tarihte çok hızlı bir şekilde yapıyor olur iş menkul.
Evet, yani sırasıyla geliyor işte. Bunu Tüpraş'ta gördük, Türk Traktör'de gördük.
Evet.
Belli bir zaman sonra SPK onayladıktan sonra bunu zaten hızlı bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Şu an SPK'ya başvuru sürecinde, yani SPK'dan cevap bekleniyor diyebiliriz kısaca.
Evet.
Süreçte böyle devam ediyor.
AYM ve Türkiye Sigorta ile başlayalım istersen hisse sorularımıza.
Tabii Ayan tarafında da hızlıca şeyi de açayım bir saniye. Ayan'ın finansallarına çok hızlıca baktığımızda Ayan'ın finansalları çok zayıf. Yani ilk çeyrek çok zayıf geldi. Operasyon olarak da çok zayıf geldi. Burada tabii hisse fiyatı da çok hızlıca ona da bakalım. Ya o da tabii şu anda biraz toparlıyor ama yani Ayan tabii yurt içi yurt dışı çalışan bir şirket. Orada özellikle daha çok yenilenebilir enerji işi yapıyorlar diye hatırlıyorum. Hani o taraftaki özellikle ilkbahar ayları hidrosantraller için iyi olur. Oradaki toparlanmayı belki piyasa alıyordur şu anda. Yoksa hani finansalların büyüme hızı çok zayıf gibi görüyorum ben Ayan tarafında.
Türkiye Sigorta.
Ha, Türkiye Sigorta tarafında da orada tabii sigorta şirketlerinde Mayıs ayında bir toparlanma var. Aylık datalarda bunu işte Aksigorta'da gördük. Dün galiba dün konuşmuştuk onu sizlerle. Hani oradaki özellikle poliçe tarafındaki büyümeler şirketleri olumlu etkileyebilirler. Enflasyon üzerinde kalmaları olumlu açıkçası. Türkiye Sigorta tarafında da şirket zaten hani ucuz baktığımızda ama bu tarz toparlanma hareketlerini onda da görürsek daha iyi performans gösterebilir diye söylemek lazım.
Evet, Coca-Cola ve Kordsa'ya devam edelim Burak.
Şimdi şöyle, Coca-Cola tarafında bizim Coca-Cola'da bu arada raporumuz var. Çok değerli analistimizin yazmış olduğu bir rapor var geçtiğimiz aylarda. Onu lütfen rapora ulaşmak için bizlerle iletişime geçin. Sizlerle paylaşalım raporumuzda. Çok değerli bir rapor oldu. Yani 300 liranın üzerinde bir hedef değerimiz var orada. Tam rakamı söylerim size şimdi, hatırlayamadım ezbere. Ama oradaki ana tema şu. Şimdi Coca-Cola zaten kola evreninde en iskontolu şirketlerden bir tanesi. Yani Coca-Cola işte Amerika, Coca-Cola işte Avrupa vesaire bir sürü Coca-Cola şirketi halka açık biliyorsunuz. Coca-Cola, Türkiye'de Coca-Cola en iskontolu şirket. İkincisi çok hızlı büyüyorlar. Faaliyet gösterdikleri Türkiye ve Türkiye dışı ülkelerde büyümeler çok iyi. Fiyatlandırma politikası çok iyi ve emtia fiyatları geri geliyor. Yani işte şekerdir, rezindir, alüminyumdur vesaire. Bu Coca-Cola ana ham maddelerinin fiyatı geri geliyor. Bunlar önemli çünkü Coca-Cola'nın satış fiyatları çok aşağı doğru esnek değil. Burada kar marjı ciddi oranda artabilir. Coca-Cola büyüyen bir şirket, büyümeye devam ediyor. O yüzden Coca-Cola'yı biz beğeniyoruz diyebilirim. Öteki şirket neydi Murat? Çok hızlı.
Borsa.
Heh, Kordsa. Şimdi Kordsa tarafı da zaten ihracatçı ve yurt dışı işi olan bir şirket ve kurdaki son dönemde yaşadığımız hareketle birlikte daha pozitif olmasını beklediğimiz şirketlerden bir tanesi ki son dönemde iyi de performans gösterdi. Ama daha da iyi olabilir çünkü şirketin ana işi zaten yurt dışı pazarları olduğu için ağırlıklı. Orada dolar kuru, euro kuru şirketi önemli ölçüde pozitif etkiliyor.
Evet, bir sorusu var izleyicimizin. Türk Traktör'de %100 kar yaptım. Karımla Pegasus aldım. Mantıklı mı? Şöyle, biz hani tek bir hisse olmasını önermiyoruz değerli izleyiciler. Portföyümüzü çeşitlendirmek için farklı sektörlerde farklı hisse senetlerini almakta, temeli sağlam, ihracatını arttıran güçlü şirketlere, hikayesi olan şirketlere yatırım yapmakta büyük fayda var. Spesifik bir soruysa eğer bu, kar yapmanızda çok mutlu olduk. Türk Traktör bizim öneri listemizde olan en beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. Beğenmeye devam ediyoruz. Aylık olarak biliyorsunuz ki onlar da satış verilerini açıklıyor. Bu verilerde pozitif seyrin devam ettiğini görmekteyiz. Yani bunun tekrar hisse fiyatlarına olumlu yansıyacağını düşünüyoruz. Pegasus'a bakacak olursak havacılık sektörünü beğeniyoruz. Pegasus'la ilgili Cuma günü analist arkadaşımız bir rapor çıkarttı. O gün ve dün de çok çok iyi performans sergiledi Pegasus. Biz havacılık sektörünü genel olarak beğeniyoruz. 3 oyuncuyla işte TAV, Pegasus, Türk Hava Yolları'nı. Ama sıralama yap derseniz hangisini daha çok beğeniyorsunuz diye TAV, Türk Hava Yolları, Pegasus şeklinde sıralayabiliriz değerli izleyiciler. Bunu söylemiş olalım. Burak, Çimsa ve Koza A.
Hemen bakalım. Şimdi Çimsa tarafında da aslında çimento sektörü biliyorsunuz çok iyi. Çimsa'nın ekstrası şu, Çimsa hem Türkiye'de hem de Avrupa'da çok iyi konumlanmış bir şirket biliyorsunuz. Avrupa'da beyaz çimento alanında şirketin operasyonları var. Türkiye'de de zaten çok kuvvetli, en kuvvetli şirketlerden bir tanesi. Şimdi mevsimi geldi, inşaat sezonu daha da kuvvetli olacak bundan sonraki dönemde. İhtiyaç var, konut yenileme talebiyle birlikte diğer hani altyapı yatırımlarında ihtiyaç var ülkede ve o da hızlıca devam ediyor. Ya önümüzdeki dönem potansiyeli olan şirketlerden bir tanesi olduğunu düşünüyoruz Çimsa'nın. Diğer çimento şirketleri de aynı şekilde bu arada. Ama Çimsa bir yandan da zaten çarpan olarak da iyi bir şirket olarak duruyor. Öteki şirket neydi Murat?
Anadolu.
Koza Anadolu. Hemen orada bakalım. Şimdi Koza Anadolu aslında Koza A'nın Koza A'yı konsolide ettiği için aslında Koza L karı Koza L yaratıyor diyelim. Koza A'da onu konsolide ederek aslında onun finansallarına yararlanıyor. Şimdi Koza A'nın ilk çeyrek finansalları bir miktar zayıf geldiği için, beklentilerin altında kaldığı için Koza A'ya da bu birazcık bu şekilde yansımış gözüküyor. Ama şimdi Koza A'da son dönemde orada da çok iyi performans var. Burada tabii Koza L'nin performansı çok önemli. Yani altın fiyatları, oradaki üretim seviyesi çok önemli ki o da Koza A'ya yansıyacak. Yani ana şirket Koza L aslında. Orada üretim seviyesini ve altın fiyatlarını takip ediyor olacağız.
Evet, Aksa ve Yataş.
Aksa tarafında <clears throat> o da aslında Kordsa ile ilgili ne söylesek aynısı bu şirket için de geçerli. Aksa'nın da işleri zaten full dolar bazlı, döviz bazlı, kendi faaliyet gösterdiği alanda dünyada pazar lideri. Aynı zamanda Doğu Aksa'yla da karbon helaf işinde faaliyet gösteriyorlar. Orada da işler çok iyi gidiyor. Önümüzdeki dönem kurun toparlaması, yani kuru yukarı hareketle birlikte diyelim. Aksa birlikte en azından döviz bazlı gelirlerinden daha fazla yararlanabilir diye düşünmek yanlış olmaz.
Evet, Kardemir'i soruyor izleyicilerimiz. Arkasından bir de Türk Telekom ve Turkcell'e girelim istersen.
Şimdi şöyle, aslında biz sizlerle yani hep son aslında iki, neredeyse 1-2 aydır hep komünike ettiğimiz gibi hep şunu konuşuyorduk aslında. İki şirket de Ereğli'de Kardemir'de çok iyi ama Kardemir bir tık daha önde olabilir. Çünkü inşaat demiri piyasası, yani uzun çelik tarafı yassı çelikten bir miktar daha iyi. Operasyon olarak Kardemir daha hızlı toparlayabilir diye. Şimdi aslında ilk çeyrek finansalları biraz bunu işaret etti. İkinci çeyrek finansalları ve bundan sonraki finansal çeyreklerde de daha hızlı toparlayabilecek şekilde gözüküyor Kardemir. Piyasada bunu son dönemde birazcık önden aldı. Çok da iyi performans gösterdi Kardemir son dönemde. Daha iyi olur mu? Kesinlikle daha iyi olur. Çünkü dediğim gibi biz bu aslında finansalları düzelmenin o V'nin başındayız düşünün. Bu tabii düzelme devam ettikçe hisse fiyatına da bu pozitif yansır diye düşünmek yanlış olmaz.
Turkcell ve Türk Telekom'a geçmeden şunu da söyleyelim izleyicilerimize. Bu ilk çeyrek bilançoları geldiğinde yayınlarımızda sabittir. Aslında Burak bunu değerli izleyiciler altını çizmişti. Önemli olan demir çelik sektöründe o V'yi görmemiz demişti ve daha bunun başındayız demişti. Eğer ikinci çeyrekte de bu marj ve karlılık devam ederse buradaki yükselişlerin devam edeceğinin, hatta orta uzun vadede yatırım fırsatı verdiğinin altını çizmiştik. Bunu da dipnot olarak söylemek istediğim değerli izleyiciler.
Evet, aynen öyle konuşmuştuk bunları da ama tabii bu hala geç değil aslında. Sonuçta zaten hani Kardemir'e baktığımızda zaten hani değerleme olarak vesaire olarak aslında Ereğli de çok iskontolu. İkisi de çok iskontolu ama daha hızlı performans gösterebilecek Kardemir olarak önde duruyor diyebiliriz. Turkcell, Türk Telekom'a baktığımızda onlar da ucuz. Bir miktar belki kurdan dolayı, hani kurdaki hareket, hani borçlarından vesaireden dolayı bir miktar orası etkileyebilir bu şirketleri ama diğer taraftan bu şirketler hala ucuz. Çarpan bazında hala ucuzlar. Önümüzdeki dönemde de yani büyüme trendlerini sürdürecek şirketler hem Turkcell hem Türk Telekom. Türk Telekom'un artısı şu, son dönemde Turkcell'e göre çok geride kalmıştı. Biraz o toparlıyor. O taraf biraz daha devam edebilir ama günün sonunda iki şirket de orta vadeli ucuz.
Evet, Aksa ve Korsa'yı konuştuk değerli izleyiciler. Çok kısa Tekfen ve Doğan Holding'e bakalım istersen Burak.
Tabii Tekfen şimdi son dönemde hep beklediğimiz bir şey yaptı. İş aldı. Biliyorsunuz yurt dışından bir iş aldı. Ondan sonra ise çok hızlı performans gösterdi. Sonrasında da özellikle Aramco'nun Türkiye ziyareti ve Türkiye'nin Orta Doğu'yla ilişkilerindeki güçlenmeyle birlikte Tekfen'in potansiyeli artıyor. Neden potansiyeli artıyor? Çünkü son yıllarda hep oradan iş aldı biliyorsunuz Tekfen. Tekfen'in ana pazarı Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Türkiye Cumhuriyetler gibi düşünmek lazım. Bu taraftaki olumluluklar Tekfen'e çok pozitif yansıyor ki son dönemde bir tane de iş alıcı da bunu da taçlandırmış oldular. Tabii hisse performansı da son dönemde çok çok iyi gitti. Burada yalnız şuna dikkat etmek lazım. İlk çeyrek gübre tarafı iyi olması beklenirken gübre tarafı biraz zayıf geldiği için Tekfen'in ilk çeyrek bilançosu biraz zayıf gelmişti. Gübre tarafındaki performans çok önemli olacak önümüzdeki dönemde.
Teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler. Birçok sorunuza cevap vermeye çalıştık. Vadeli işlemlerde sürekli müzayede başladı. 0.56 oranında eksideyiz şu anda. Hafif satıcılı bir güne başlıyoruz. Burada tabii ki Sasa'nın da büyük etkisi olacaktır. İskontolu bir toplu satış var. Sasa'nın endeks üzerindeki ağırlığı da fazla. Bunun bilgisini vermiş olalım. Geri çekimlerde dediğim gibi 5450 seviyesi ilk destek noktamız. Sağlam desteklerden bir tanesi. Bunun altına sarkmadığı sürece açıkçası gelen satışları kar satışı olarak algılayıp alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye düşünüyoruz. Herkese iyi bir gün, iyi bir salı günü diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.